Yine yakmış yar mektubun ucunu Askerlikte sevda çekmek zor diyor Yükleyip postanın bana suçunu Hatırımı teller ile sor diyor Askerlikte sevda çekmek zor diyor Yine yakmış yar mektubun ucunu Asyalikte sevda çekmek zor diyor Yükleyip postanın bana suçunu Hatırımı teller ile sor diyor Asyalikte sevda çekmek zor diyor Dinlemeler bir sigara içimi Duman duman sen kablarsın içimi Dinlemeler bir sigara içimi Duman duman sen kablarsın içimi Çidem çiçek açmış tezkere yakın Yeşillerci artık yollara bakın Sevgilim kendini nazardan sakın Seni düşte gördüm hayra yor diyor Asyalıkta sevda çekmek zor diyor Çiğdem çiçek açmış tezkere yakın Yeşillerce artık yollara bakın Sevgilim kendini nazardan sakın Seni düşte gördüm hayra yor diyor Askerlikte sevda çekmek zor diyor Dinlenmeler bir sigara içimi Duman duman sen kablarsın içimi Dinlenmeler bir sigara içimi Duman duman sen kabılarsın içimi.